Geçen günlerde asgari ücretin açıklanması, arkasından da bugün yıl enflasyonunun tamamlanmasından sonra memurlara verilecek zamlarla ilgili demin arkadaşlarla bir konuşma yapıyorduk. Bu konuşmada dediler ki ne düşünüyorsun? Tarihte böyle hikayeler var mı? Elbette çok fazla var. Çözümü ne? Çözümüyle ilgili de ben bugün gelirken yolda okuduğum bir kitaptan bir paragraf, bir hikaye okuyayım. Hikayeyi de görün. Bu kitabı okudum gelirken yolda, Dijital Ahmak Fabrikası. Girişinde de Kemal Sayar Hoca uzun bir giriş yazmış. Kendisine yakışır bir şekilde çok ciddi, çok güzel değerlendirmeleri var. Ben o kısmı beğendim ama orada güzel bir hikayeyi nakletmiş. Kitapta olan bir hikaye. Hikaye de şu. <clears throat> Bir zamanlar Arabistan'da bir krala muhteşem hediye olarak iki tane şahin verilmiş. Kral da bunu şahinci başına vermiş. Bunları eğit, işte avlanmayı öğret, sonra bana haber et demiş. Şahin'in bir tanesi ilk günden itibaren bu eğitime cevap vermiş ve uçmaya başlamış. Bütün eğitimleri alıyormuş ama bir tane şahin o konduğu ilk günkü dalından hiç kıpramamış. Ne yaparlarsa, ne ederlerse hiçbir şekilde buna cevap vermemiş. Zaman geçmiş. Artık Şahinci başı krala bir şey söylemek zorunda olduğu için gitmiş. Demiş ki, Sayın Kralım ya majesteleri, bu Şahin'in bir tanesi uçuyor ama bir tanesini ne yaptıysak dalından kıpramıyor. Kral bilge birisi tabii, çözüm bilen birisi. Demiş bana iyiliği ve kötülüğü bilen birisini getirin. Bir çiftçiyi bulmuşlar, iyiliği ve kötülüğü bilen birisi olarak. Bu çiftçi olması da önemli, ayrı mesele ama çiftçi gelmiş, operasyonu yapmış ve Şahin uçmaya başlamış. Aradan bir iki gün geçince kral demiş ki ya onu getirin bana demiş. Yani bir yıldır uçmayan Şahin'i bir anda diğeri gibi uçup bütün eğitimleri kabul eden Şahin ne oldu demiş. Yani bunun cevabı ne? Getirin bana demiş. Adamı getirmişler. Ya majeste ne yaptın demiş ya bu Şahin uçmaya başladı. Adam kısa ve net cevap vermiş. Ya majesteleri tutunduğu dalı kestim. Şimdi arkadaşlar soruyor.
Bu ne olacak? Tutunduğu dal var. Yani bu şahinin uçması için tutunduğu dal var. Bir şekliyle biz iyiliği ve kötülüğü bilen insanların tutulduğu dalın ne olduğunu da bildirmek durumundayız. Son zamlarda, olanlarda, olmayanlarda bu tür hikayelerle daha net açıklanabilir ve anlaşılabilir. Hoş, bu kitapla bu hikaye başka şeyler anlatıyor. Bu kitap üzerine konuşacağım inşallah ama bu enflasyon ve zamlarla ilgili durum bundan ibaret. Şahin'in tutunduğu dalın kesilmesi lazım.